Herkes. Merhaba arkadaşlar, ben Emre Minecraft'la beraber bugün sizinle Minecraft'ta bed wars çekeceğim. Yani e, bu benim e, kendi yaptığım bir map. Bir de bak, ta şurayı görüyor musun şurayı?
Evet.
İşte oraya gittim, orada da şeyler var. Orada da eşyalar var. Ben zırh aldım kendime, blok alacağım şimdi. Şöyle biraz enchantlı alacağım. Şöyle yeter, yirmi beş tane değil. Şöyle dört beş tane yeter.
Hmm, acıktım benim karada.
Şöyle beş tane enchantlı yeter. Şöyle beş tane şundan alalım. Bir de kılıç alalım. Ee, aha yay. Bir de yayı alalım. Şöyle bir steak şey alalım. Ok alalım. Bir yemek alalım. Chest çok ya. Yemek alalım. Şöyle şey alalım. <coughs> Ha, yatağı koruyor. <gasps> Blok almayı unuttum. Var ya bak, e, dün biz bunu öğrettim Sude'yle, bu salak Sude. Bak tüm blokları var ya, tüm bloklara e, sırf şey harcadı.
Yatağı.
E, yatağı harcadı. Sana geliyor böyle, abi blok ver diyor. Nedenmiş? Nedenmiş diyorum ben de. Blok almadı, yatağı korudum. Koysana oğlum. Oğlum koy. Heh. Koymuyor ya. Koymuyor ya. Allah cezanı versin. Ben gidiyorum gari. Şöyle kalınlaştırayım da. Oğlum köylü öldürmesene, yazık. Öldürdü.
Yatağı korumam lazım benim. Köylü değil.
Ben gidiyorum ortaya doğru. Gelme.
Ne dedin?
Gelme.
Her yeri kapattım.
Ne yaptın lan? Aynı su gibi.
Ama chest alacak kadar yerim var abi de abartma.
Uy. Bir vursam var ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye geliyor? Çok gidiyor. Bloğum kalmadı, blok alacağım.
<laughs> Evin içine giriyor.
Ben mi blok alacağım çünkü?
Hayır.
Kim?
Attım oklar.
Ha. <clears throat> Yeter bu kadar.
Bir şey düştü.
Blok. Kırdım da.
Bir vursa. Allah cezanı düşüyor oğlum. Sen ne yaptın la oraya? Oğlum ya hiç denk gelmiyor mu la?
Yo.
<laughs> Vay be, sen benim böyle mi biliyorsun? Ben ortaya gidiyorum valla. Şu an yol aldım gidiyorum. Golden Apple yiyeceğim bir tane. Ve korumaya geçeceğim. Ah be.
Ulan nereden vurdun oğlum, çık. Ulan çık. Oğlum ne yaptın sen burayı böyle ya? Oğlum, o kapıyı neden öyle yaptın ya?
Oğlum bir şey yapmadım.
Çıkmıyor.
Ha kapı mı? Oo şey oldu biraz. Ayarsız oldu, yapamadım. Buraya yaptım oraya yapmadım. Bak blok sınırlı ona göre. Allah bitti mi? Püf. Şu an Golden Apple'ım var hala. Büyüsü geçmedi. Oğlum akşam oldu ya. Ne oldu? Ay.
Oğlum nereden vurdun?
Oh! Bak buradan vurdum bak. Aynen şuradan.
Oğlum neden yerde doğuyorum lan ben?
Ha?
Yerde doğdum.
Yapmadın ya o yüzden.
Yatalım biraz mı?
Dur ben de gideceğim. Sen, sen yerdeyken ben ortaya doğru yol alayım. Allah cezanı düşüyorum ya. Korkuyorum. Daha oğlum, oğlum altı dakika olmuş lan. İyi. O zaman iki part olacak. İki bölüm olacak. Ortaya geldim.
E, ben yatağı kurdum ki.
Koru, ben de korudum.
Yatmayacağız mı?
Ana, ben bu ortaya bir şeyler koymayı unuttum.
Nasıl?
Vallahi bak, oğlum o kadar chest vardım bu da. Ben bunları koymayı unuttum ya.
Neyse boş ver hadi yat.
Ananı satayım ya. Dur benim eve gitmem lazım. Oğlum be, orada bari kılıç falan olsaydı alırdım.
Bir bok mu olacak olsaydı?
Unutmuşum. Biraz ihtiyacım var.
Okumaktan başka bir bok bildiğin yok ki.
Ok iyidir.
Hmm, bittikten sonra ki <coughs> hangisi göreceğiz?
Yat, yat, yatamıyorum.
Son anda bir kalktım.
Köylü bana bakıyor. Bloğum kalmadı. Ok alalım şu anda. Oğlum hiç acıtmıyoruz. Ben ben şu yaştan difficulty bir açtım. Bir de.
Niye bozdun ya? Denk gelmedi.
Nereye geliyor? Çok yamuk attın.
Kapıda hasta değil oğlum.
Altıma geldi. Belki de geliyor.
Aa.
Oh. Oo geldi ama vurmadı.
Oğlum nereye gidiyor bu ya?
Enchantlayacağım ser. Enchantladım. <sighs>
Oklar var abi.
Hadi ye. Aha vurdum.
Vursun faydası olmaz.
Aha vurdum.
<laughs> Sekti. Showtime.
Evet çocukta bir şey enchantlı golden apple yiyor. Enchantlı altmış birden almış enchantlı.
Ciu.
Ne edeceğim o kadar?
Öyle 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 öyle. Öyle la ona ne döndüm yere gelmedim. Son anda. Yarı kaçtım buradan.
Sen oraya ne yaptın böyle?
<laughs> Oradan giden diyeceğim.
Oğlum on dakika oldu, biz bunu ikinci part yapalım mı?
Yani.
Çok uzun olacak çünkü bu. Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple. Ben evden bir Golden Apple alıp geleyim. Şöyle beş tane doldurayım. Şuradan bu diyor Golden Apple'lar nerede?
Çok fena bug'a girdi.
Golden Apple'lar nerede ya?
Çok fena bug'a girdi.
Neden?
Seni on yıl vurdum. Bug'a girdiğinden sana vurulmamış. Vurmamış gözüktüm yani, anladın mı?
Ha. Tamam, bir tane enchantlı aldım. İki tane şey aldım. Normal Golden Apple aldım. Şurada bir tane ok var.
Be. Bok bok.
Eee abi sen orayı
Bok vurursun. Bok vurursun. Şimdi bu.
böyle bir kale yaptım. Şöyle altımı kapatayım. Şöyle arkamı kapatayım dedim bari. Oldu. Geliyorum yavaş yavaş.
Niye gelmez onu takılıyorum ben bunu kendi kafamda. Buraya ne ettim kim? Labirent gibi bir yer ettim ben buraya.
Ben yavaş yavaş geliyorum. Aman abi geliyorum. Geliyorum, beni tutamazsın. Hayır.
Atıyorum kablosak ama nereye gittiği belirsiz.
Bilmem tam nereye gidiyor. Sen nereye atıyorsun öyle? Dibimden geçti. Bu da. <laughs>
Baba şunu alacağım.
Video bulduk. Teşekkürler. İyi günler. Oyunlar. Abone olmayı unutmayın.